İnşallah. Usta bize bir şey, bize bir kısa bir şey anlatayım da. En son Urfa'ya Urfa'ya giderken Urfa'ya gidiyorduk. Vefatından bir gün, iki gün evvel. Evet, Urfa'ya giderken Üstadımız Hazretleri orada biz tabii iftar ettik. Akşamda. İftardan sonra biraz şey deyince Üstad kendisi araba, bindik, arabaya bindik. Biz dedi ki arabada üç, bizi şeyde Zübeyir abi bayrama ben de üçümüz vardık yani. Arabanın böyle koltuğuna vurdu ve bana bakın arkaya, usta arkada oturuyor. Üçüncü öndeyiz. Ondan sonra bakın usta dedi ki ben dedi size katiyen kalbime yani o müjdeyi haber veriyorum dedi. Risale'nin hizmeti bütün masonların, dinsizlerin, komünistlerin belini kırmıştır dedi. Bak. Risale'nin Risale'nin bu hizmeti. Hani bize son, son basit son sözü bu oldu yani Üstad'ın arabaya binerken gitmene. O oldu.
Bir daha tekrar edebilir misiniz abi?
Kardeşlerim dedi, size kat'i haber veriyorum katiyen Risale'nin hizmeti, bu hizmeti masonların, dinsizlerin belini kırmıştır. Katiyen muvaffak olamayacaklardır. Üç defa. Katiyen, katiyen, katiyen olamayacak üç defa tekrarladı. Endişe merak etmeyin dedi bize. Şimdi hakikaten bak şimdi bak, bakıyorsun endişe merak etme. Bak son bir söz ben en son söz ya. Ciddi söz yani ustanın. Diğeri işte gelen ziyarete başka da en son hizmetle ilgili söz bu oldu yani. Vefatından bir gün evvel. Katiyen kardeşim Risale'nin hizmeti masonların, dinsizlerin belini kırmıştır.
Küfrün.
Kırmadı mı işte bak kaç sen, sen hiçbir e, e, hizmet devam ediyor. Mason belli ki katiyen muvaffak olamayacaklar. Katiyen katiyen muvaffak olamayacaklar. Endişe merak etmeyin dedi bize. Dedik onun için bu müjde ustanın son sözü olarak dinleyen kardeşlerimiz de inşallah bu, bak şimdi bu, bu